Doğal yollardan D vitamini nasıl elde edersiniz? yüzde doksan doksan beş güneş ışınlarından, geriye kalan gıdalardan. Bu nedenle eğer yeterince güneşlenemezseniz D vitamini eksikliğiniz muhakkak oluşur. Güneşlenme ile ilgili size dört altın kural anlatacağım. Özellikle Nisan ve Eylül ayları arasında güneş ışınları daha dik ve yoğun açıda gelir. Bu ayları kaçırmayın ama diğer aylarda da güneşlenebilirsiniz. İkincisi, en az otuz dakika güneşlenin. Kolunuzun açık kalması, dizden aşağısının açık kalması yeterlidir. Ama cildiniz ne kadar açık kalırsa o kadar yoğun D vitamini oluşur. Günün de on bir ile bir saat bir arasında ultraviyole B ışınları, güneş ışınları daha dik ve yoğun gelir ve daha yoğun D vitamini oluşur. Bu yüzden bu saatleri de kaçırmayın. Üçüncüsü, camın arkasından D vitamini oluşmaz. Cam arkasından güneşlenmeyin, gölgede güneşlenmeyin. Dördüncüsü, güneş kremleri. Özellikle yirmi faktör üstü olanlar D vitamini oluşumunu azaltır. Bu nedenle size tavsiyem iki üç gün güneş kremleri sürün. Cildiniz bronzla, bronzlaşsın. Bronzlaşmadan sonra güneşlenebilirsiniz. Diğeri gıdalar. Sırasıyla yoğunluk sırasına göre anlatıyorum. Deniz balıkları, özellikle soğuk ülkelerin soğuk sularında yetişen somon, uskumru, sardalya gibi balıklar. Bu arada çiftlik balığının hiçbir anlamı yok. Deniz balığı olması lazım. Yine yoğunluk sırasına göre de doğada yetişen hayvanlardan elde, elde edilen yumurta sarısı, karaciğer ve süt ve süt ürünlerini sayabilirim. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Eğer güneşlenmezseniz istediğiniz kadar D vitamininden yoğun gıda yiyin, D vitamini eksikliğini yaşarsınız. Lütfen bu bilgilerin yayılması için bir beğen tıklamayı, yorum yazmayı, paylaşmanızı rica ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, hoşça kalın.